Merhaba arkadaşlar. Funcy 6. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle atlayalım. Şöyle atlayalım. Buradan aşağıya. Buradan böyle hop. Havuzun içinden tekrar aşağıya. Buradan sağa doğru gidelim. Sola doğru gidelim. Şuradan aşağıya atlayalım. Buradan yukarı doğru çıkalım. Şuradaki hiç bulaşmadan. Oo. Neyse ki geçtik. Tamamdır. Buradan karşıya değil. Karşıda yol yok arkadaşlar. Buradan sağdan devam edeceğiz. Şöyle çıkalım. Evet, bu bölümde bu kadardı arkadaşlar. Yine diğer bölümle devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.